Şimdiki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Şafak Göktaş. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok merak ettiğim bir konuyla bir aradayız. Belki gebelikten sonra uygulayabileceğim bir işlem mi diye ben çok soru soracağım size müsaadeniz olursa.
Zor. Tabii, estağfurullah.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Hoş geldiniz Şafak Hocam.
Hoş bulduk.
Evet. Evet, sizinle birlikte bizim konuşacağımız konu aslında e, hanımefendilerin e, ve tabii ki beyefendilerin çok sık bize yönelttiği sorulardan bir tanesi şu kilolardan ameliyat olmadan nasıl kurtuluruz? Diyet yapmakta da zorlanıyoruz. Ha, ama diyeti de e, bir noktaya getirdikten sonra tıkanıyoruz.
Evet.
Ve bunu nasıl çözeceğiz diye e, bize çok sorular geliyor. Ve durduk, düşündük, taşındık <laughs> e, ve sizi e, buraya kadar e, zahmet ettirdik.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Bize e, zayıflama yöntemleri, vücut şekillendirme yöntemleri e, hakkında genel bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Tabii işte tam bahsettiğiniz noktada ameliyat olmak istemiyorum ben ama kilo vermek istiyorum diyen kişiler de lipoliz devreye giriyor. Nedir lipoliz? Aslında Latinceden geliyor. Lipo Latince'de yağ demek. Lizis de parçalamak demek. Yağları parçalama işlemi. Peki nasıl yapıyoruz bunu?
Bir gün bunu yapılacağını biliyordum, biliyor musunuz? Yağı parçalayan bir şeyin bulunacağını vallahi biliyordum.
<laughs> Atomu parçalamıştık, şimdi yağları
Yani şimdi,
Vallahi sıra geldi, çok şükür.
parçalıyoruz.
şimdi, şimdi benim danışanlarım diyeti bırakabilirler ona göre.
Evet sevgili izleyiciler.
Yok estağfurullah, bu diyetsiz olmaz zaten.
<laughs>
Hepsi bir bütün, beraber yapılması gerekiyor.
Ha tamam, süper, çok güzel. Siz daha iyi bilirsiniz, buyurun.
Estağfurullah. Şimdi lipolizde biz yağ parçalama işlemi yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Mezoterapi denilen bir yöntemle yapıyoruz. Mezoterapi zaten e, mezoderm tabakası, yani cildin orta tabakasına yapılan işlemlerin hepsine mezoterapi deniyor.
Mezoterapi deniliyordu.
E, biz de yağ parçalama işlemini ufak mezoterapi iğneleriyle, acı vermeyen çok ince iğnelerle e, nerede problem varsa, nerede kilo fazlalığı varsa oraya yapıyoruz. Neresi olabilir bu bölgeler? Karın, karın çevresi, simitler, bu aşk tutamaçları denir biliyorsunuz.
Evet, Türk kasının olduğu bölgeler, göbekler, arka basenler, evet.
Aynen orası. <laughs> Ve çok zor giden, yani spor ve diyete rağmen
Ne kadar spor yaparsanız yapın orada kalan e, yağ dokularıdır.
Basen de öyle.
basen de öyle, Türk kadınında özellikle basen problemi var.
Çok incecik bir kızda dahi basen problemi var.
Basen vardır.
Evet, inanır mısınız bana gelen P T, yani personal trainer'lar, özel hocalar var. Ee, yan tarafları çalışmama rağmen götüremiyorum diyen hocalar var. Onlara bile yapıyoruz, yani sporculara bile yapıyoruz.
Nasıl hoca arkadaş o ya yani <laughs> herkes böyle demesin diye koşturup Şafak hocama geliyorlar.
<laughs>
Evet.
Karına, basene, gıdıya, kollara, e, bu sütyen bölgesi denilen arka kısımdaki o yağlara ve koltuk altı kenarındaki yağlara yapabiliyoruz. Yani bölgesel olarak yağ nerede fazlaysa oraya yapabiliyoruz.
Diz içleri falan.
İç dış, e, iç bacak ve dış bacağı da çok yapıyoruz. Aynı şikayetle gelen çok fazla hasta var. Yürürken e, bacak içlerim birbirine çarpıyor, rahatsız oluyorum diyen hastalar var. Orada mesela direkt bacak içine yapıyoruz.
O zaman bu genel bir zayıflama veya metabolizmanın değişmesiyle bir zayıflama yönteminden ziyade vücut şekillendirme yöntemi.
Bravo. Bölgesel incelme diyebiliriz.
Çok güzel.
Problem neredeyse oraya nokta atışı dokunuş yapıyoruz.
Peki bunun için ne yapıyorsunuz?
Şimdi bunun için e, içinde Çok tıbbi olmasını istemiyorum ama yine açıklamasını yapacağım. Fosfatidilkolin ve deoksikolik asit isim verilen, yani
Ne? Yani bunlar doğada var mı bu?
doğada olan şeyler, soya fasulyesinin, soyanın, soya bitkisinin ekstresi aslında bunlar. Ee, doğada aslında aradığımız çözümlerin çoğu doğada var.
E mesela Uzak Doğu'da soya çok yenilir.
Evet.
O, o sebepten hep bunlar zayıflar. Bakın sevgili
Ya.
Kilolu uzun...
izleyiciler, o yüzden hiç e, kilolu oldu değiller.
Şimdi kalkıp soya yemesinler bütün gün.
Ya tabii sürekli soya yememek de lazım ama demek ki
<laughs> Evet, dengelemek lazım.
Evet.
e, diyette e, belirli bir yer verildiği zaman kilo e, kontrolü sağlanabiliyor.
Tabii.
Evet, soyadan olan yapılan bir maddeler var.
Evet, soyadan yapılan madde var. Artı yaptıklarımız içindekileri söylüyorum. E, L-karnitin var. Biliyorsunuzdur, böyle sporcular spor yapmadan önce L-karnitin içerler. Sıvı L-karnitin içerler ki metabolizma hızlansın ve yağ yakımı artsın diye. Kafein var. Kafein de yağ yakıcı madde.
Yağ yakıcı maddedir.
Biz hastalarımıza kahve öneriyoruz. Filtre, e, sütsüz kahve, şekersiz kahve öneriyoruz ki metabolizma hızlansın diye. Artı enzimatik denmesinin sebebi de bu. Kollajenaz isimli bir enzim var. Bu da o sıkılaşmayı e, ve karındaki gerilmeyi veya basendeki gerilmeyi, sıkılaşmayı yapıyor. Yani hem yağ yıkımı oluyor, metabolizma hızlanıyor ve sıkılaşma sağlanıyor enzimatik lipolizde.
Yaptırdım, oldum mu?
Hemen değil, hemen olmuyor.
Şimdi beslenmede de öyle çünkü biz de listeyi yazıyoruz hemen e, hızlıca bir haftada beş on kilo gibi büyük rakamlar beklenebiliyor.
E, kesinlikle
Sizde de işlemi geldim, yaptırdım. İşte hemen bir sonuç bekliyor mu e, gelen kişiler yoksa?
hemen bir sonuç beklemiyoruz. Ama onuncu günden itibaren e, pantolonların e, daha bol geldiğini ve giremedikleri pantolonlara girdiklerini görüyoruz. Nasıl başarılı sonuç alıyoruz? Lipoliz tek başına yeterli değil. Bu üç ayaklı. Bir lipoliz, onu biz yapıyoruz. Diğer ikisi hastada. Bir tanesi diyet, e, sağlıklı bir diyet programı veriyoruz veya bir diyetisyenle yardımlaşıyoruz.
Beslenme programı, evet, yardımıyla gidiliyor.
E, ve yürüyüş. Mutlaka günde on bin adım tempolu yürüyüş istiyoruz.
Su tüketiyoruz,
Su, üç litre su tüketiyoruz.
düzenli uyuyoruz.
Onlar evet, hepsi metabolizmayı hızlandıran şeyleri bir araya e,
Hepsi bir araya.
Peki genel vücudu toparladık.
koyuyoruz.
Şimdi ben işin güzellik estetik boyutunu da e, sormak istiyorum. O meşhur gıdılar, gitmeyen gıdılar, e, gitmeyen e, e, kollar.
Kollar.
Evet, burada neler yapabiliyoruz hocam?
Şimdi bu fosfatidilkolin denilen, yani enzimatik lipolizi e, yağ fazlalığı gördüğümüz her yere yapabiliyoruz. Özellikle karın ve basenden sonra en sık yap-, yaptığımız yer gıdı.
Bütün vücuda bir anda yaptırabilir miyim peki? Geldim, girdim kliniğe. Bütün vücudumda nerede problem varsa hepsini yaptırdım, çıktım.
Çok güzel bir soru. E, kırk cc yapabiliyoruz. Yani bunun e, kontrol üst limiti kırk cc. Yani dört enjektöre denk geliyor bu.
Burama yaptırdım.
Evet, gıdı, karın. Biz aslında hastayı muayene ediyoruz önce. Problemin nerede olduğunu tespit edip Oralara eşit bir şekilde dağıtabiliyoruz. Veya mesela sadece karında problem var. O kırk cc'nin hepsini karına yapabiliyoruz.
Hepsini oraya da.
Bu maddelerin bir zararı olmasın sakın hocam.
Çok güzel soru. Tam da yerinde. F D A tarafından, yani Amerika'daki F D A'nin açıklaması, evet, Gıda Sağlık Daire Başkanlığı tarafından bunların kullanımı güvenli olarak onaylanmış durumda.
Gıda Sağlık Daire Başkanlığı. Evet, şu an umutla beklediğimiz bu meşhur aşıların e, çıktığında onaylayacak olan kuruldur F D A aynı zamanda.
Doğru.
Buranın onayladığı, F D A'nin onayladığı bir kullanılan bir e, yöntem.
Onayladı ve Amerika'da da kullanılan bir yöntem. Asıl menşei siz de tanırsınız. Mezoterapi Derneği Başkanı, Dünya Mezoterapi Derneği Başkanı Luc Devandre var.
Luc Devandre, evet.
Bizim kongremize de gelmişti.
Gelmişlerdi, röportaj yapmıştık kendileriyle de, evet.
Ee, evet, o kendisinin geliştirdiği, e, bulduğu demeyelim ama ileri seviyeye taşıdığı bir yöntem.
Evet.
Fransa'da bu lipos, e, lipoliz çıktıktan sonra liposuction oranlarında düşme olduğunu kendisi bizim kongremizde söyledi.
Çünkü insanlar ameliyattan korkuyorlar. Ee, o kesme işlemi, genel anesteziden çekinenler var.
Tabii. Hastanede yatmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Tabii ki.
İşe dönüş hemen olmuyor.
Bunu ben merak ediyorum. Bu yöntem sayesinde e, vücudun birçok noktasına, evet söylediniz, kırk C C'ye yakın bir maddeyi iğnelerle enjekte ettik. Ertesi gün işine gidebilecek mi?
Ertesi gün değil, işlem yapıldıktan sonra günlük hayatına devam edebilir. Tabii ki sonrasında bir e, rahatsızlık, e, orada bir karıncalanma olabiliyor ama e, biz zaten işlemi yaparken buz aküleri koyup aynı zamanda soğutucu spreyle yaptığımız için e, o konfor maksimum seviyede oluyor.
Belki ihtimal, tabii ki.
Çok
Sonrasında mesela ağrı yüzünden bıraktığımız, yarıda bıraktığımız hastamız hiç olmadı. E,
En önemlisi de bu zaten. Başlanan işlemin devam ettirilebilmiş olması.
tabii. Ve genelde bir seansta sonucu alıyoruz.
Çünkü diyete başladıklarında on beş günden sonra sıkılabiliyorlar.
Tabii, doğru.
Ee, orada bir bırakma gerçekleşebiliyor ki diyeti en az üç ay, altı ay gibi sürelerde yapmak gerekebiliyor. Diyete tabii ki zayıflama olarak bakmayıp böyle genel sağlıklı beslenme modeli olarak bakmak daha doğru ama yine kısa sürelerde böyle güzel sonuçlar almak adına. Peki yaza girişlerde mi çok rağbet oluyor yoksa her ay gelen var mı?
Genelde yaza giriş ve çıkışlarda <laughs> girişin
<laughs> Giriş.
Girdik ve çıktık.
olmasının sebebi böyle işte bir plaj vücuduyla çıkayım diye.
Hazır girmek, çıkışta da fazla kaçırdık herhalde falan durumlarında.
Aynen. Çok alkol alınınca falan mesela problem olabiliyor. Yaza giriş ve çıkışlarda olabiliyor. Bu arada erkek kadın oranı, yaptırma oranı eşit bizde. Bizim kliniğimizde. Ee, yarısı erkekse yarısı da kadın. Yani erkekler hani kendine çok bakmaz diye düşünülüyor ama o ön yargının yanlış olduğunu biz lipolizde gördük.
Tebrik ederim. Tebrik ederim hocam.
Peki erkekler ama mesela işte bacak içlerine ve diz içlerine yaptırmıyorlardır. Onlar genellikle gıdı ve karın çevresi yaptırıyorlardır.
Değil. Erkeklerin yüzde doksanı karın çevresi.
Evet.
Ee, kadınlarda basen artı karın çevresi, gıdı gibi işte kollar, farklı bölgeler oluyor.
Biz her yerimize.
Peki bu işlem e, sonrasında e, bir hafta sonra e, havuza gitmek isteyecek, bikini giymek isteyecek hanımefendi. Morluklar falan kalıyor mu? Bir üzerinde kızarıklık, morluk var mı bir haftaya kadar?
Kızarıklık, morluk evet olabilir ama hiçbir zaman böyle bir hafta on gün kadar uzamıyor. Ee, her hastada olacak anlamına da gelmiyor. Sonuçta iğneli bir işlem olduğu için ince mezoterapi iğneleri evet doğasında var ama üç gün dört günde geçiyor genelde.
Doğasında var tabii, haklısınız. Doğasında var.
Zaten biz onu Morarma engelleyici kremlerle destekliyoruz.
Bazı ciltler zaten hassas olduğunda belki o kişilerde oluyordur. E, gayet e, sağlıklı, dayanıklı kişiler oluyor. Onlarda hiç belirti olmuyor. Ben bazen seansa geldiklerinde diyorum çok iyi görünüyorsun, bir şey mi yaptırdın dediğimde anlatıyor ve hiçbir şekilde belli olmuyor.
Doğru. Doğru.
Zaten e, şu kısımlara yapılabiliyormuş. Şimdi genellikle böyle e, şey diyorlar, yanaklar.
Yanaklar, dolgun yanaklar, elma
Evet, mesela
Evet.
yanaklar.
vücudu işte otuz altı beden bir e, kadından bahsediyorum. Yanaklar dolu dolu. İşte o da mesela istemiyor, artık şuralar daha sivri olsun istiyoruz.
Doğru.
Daha çekici bir ifadeye bürünmek istediğimizde uygulanabilecek bir şey mi uyduruyor muyum?
Orada farklı yöntemler kullanıyoruz.
Tamam.
Başka yöntemler var ama evet, orada çok istemiyoruz ama şu bulldog denilen bulldoglara da yani
Orada engebeli görüntüler çıkabilir belki.
Şuralar düşüyor.
yüzün sarkmasıyla aşağı doğru oluşan bulldog yanak denir. Onlara yapabiliyoruz ama daha yukarı çok çıkmıyoruz. Yanak kısmında başka işlemler yapıyoruz.
Başka tedaviler, çünkü genel konturu, genel görüntüyü bozabilme ihtimalleri var.
Başka tedaviler. Evet, daha çok böyle büyük yağ kütlelerine yapıyoruz. İşte karın gibi, basen gibi, gıdı gibi bölgelere yapmayı tercih ediyoruz.
Peki çok can alıcı bir noktayı sormak istiyorum size. Size bir hastamız geldi. Önümüzdeki hafta benim günlerim başlıyor. Günlere gideceğim ama günlerde de Allah ne verdiyse de yiyeceğim. <laughs> Ama oraya giderken fit görünmek istiyorum. Bana yap yapabildiğini, şu kadar yüksek doza ne kadar çıkabilirsen çık, kısa sürede bütün hepsini bunları yok et denildiğinde yapılabilen bir şey var mı?
Evet. Denildiğinde biz yine güvenli sınırda kalmayı tercih ediyoruz. kırk C C'den fazla yapmıyoruz.
kırk C C ne kadar bir beden inceltiyor? Mesela yoğun bir seans uygulandı. Kişi kırk iki beden.
Şöyle kilo, yani biz daha çok kiloya takılmıyoruz aslında, santimden bahsediyoruz ama e, bir ay, yani bunu yapıldıktan sonra bir ay sonrasında e, hastamızın tekrardan ölçümlerini yapıyoruz. Ve net olarak şu yağ oranı, bu kas oranı dersek bunda terse dönüşü çok net bir şekilde görüyoruz. Yağ oranı azalırken kas oranı artıyor. Neden? Çünkü her gün yürüyüş yapıyor. Yürüyüş yaptıkça bacaklarda bulunan quadriceps denilen kaslar çok e, gittikçe büyüyor ve güçleniyor ve yağ oranı düşüyor. Genelde sorunuzun cevabı bir aylık e, süre sonu sonrasında e, yedi ila on kilo e, arasında sonuç aldığımız hastalar oldu.
Diyetle birlikte yapıldığı takdirde, yürüyüşle birlikte yapıldığı takdirde
Diyet ve yürüyüşle beraber yapıldığı takdirde on kilonun üstüne çıkan hastalar da oldu. Ama biz hep böyle güvenli kırk C C'yi aşmak istemiyoruz. Güvenlikli aralıkta kal-, kalmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
çok teşekkür
Önemli
Benim çok ilgimi
ederiz.
olan bu.
çeken bir konuydu. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Bizi izleyen izleyicilerin de eminim can kulağıyla dinlediği çok özel bir konuydu.
Ben teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, programımız bütün hızıyla devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdi sıradaki doktorumuz dermatoloji uzmanı Doktor Sinem Gürbüz efendim.